Özellikle Londra'da Zipcar diye bir e, application var. Yaşayan arkadaşların çok iyi bildiği bir şirket. Zipcar artık İngiltere'den çekilme kararı almış. Neden diye çekilmeye karar vermişler? Bir bakıyorsun, congestion charge'ın artması, vergilerin artması, parking ücretlerinin artması, elektrik faturalarının yükselmesi, maaşların yükselmesi. Bunlardan dolayı çekildik diyorlar. Dünyanın en büyük e, saat ücretli olarak e, araba kiralama servisiydi Zipcar. En büyüğüydü. Dünyanın birçok ülkesinde de mevcutlar. İngiltere'den çekiliyorlar. Bu yani bakın, bir şeyler çekilmeye başladığı zaman ülkeden, ülkenin ekonomisinin kötüye gittiğini anlamaya başlarsınız. Ya da daha fazla gelişemeyeceğini anlarsınız. Zipcar da bunlardan bir tanesi. Yani ama aynı zamanda böyle bir marketin de varlığı söz konusu. Düşünmek gerekir bazen. Hani fırsatları değerlendirebilmek gerekir. Kim ne derse desin. Zipcar'ın gitmesi başka şirketlere yol açar mı? Kapı açar mı? Açacaktır da. Açacak da. Ama Zipcar'ın gitmesi İngiltere için bence çok güzel bir şey olmadı. Bizler için de iyi olmadı. Çünkü mesela bir van kiralamak istiyorsunuz ama bütün gün ihtiyacınız yok. Yani iki saatlik bir van ihtiyacınız var. Araba ihtiyacınız var. Zipcar bunu çok güzel kullanıyordu ve Londra'da bunu yaklaşık altı yüz elli bin kişi kullanmıştı. Kullanıyor da. Şimdi kullanamayacaklar. Acı bir şey. Yanlış mıyım? Zipcar gibi bir şeyin kaybolması birçok insanı rahatsız edecektir. Özellikle yeni modern apartmanlarda düşünün. Apartman yok ve apa- apartmanların garajları yok ve araba alma şansınız da yok oralarda. Çünkü park etmenize izin vermiyorlar arabaya. Öyle bir binalar da var Londra'nın merkezinde. Oradaki insanlar çok kullanıyordu bu Zipcar'ı. Peki ne olacak şimdi? Bir çözüm var mı? Yani parası olan, ticari zekası olan belki deneyebilir bir şeyler. Zipcar'ın başaramadığını siz niye başara-, başaramayasınız? Siz başarabilirsiniz bence. Aklınızda olsun. İş fırsatları böyle geliyor. Parası olana tabii, parası olmayana bizim gibi boş boş konuşmak düşüyor. İyi bakın kendinize. Fırsat fırsattır ha.